Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar, sen de oyunla kal. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte normal oyun oynamak yerine farklı bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün yirmi Temmuz, yani Kurban Bayramı'nın ilk günü. O yüzden ilk öncelikle bayramınız mübarek olsun. Ee, umarım bayramımız mutlu, huzurlu ve sıkıntısız bir şekilde devam ediyordur. Bizim şu an ilk kurbanımız dışarıda kesiliyor. Sizin de inşallah güzel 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 tat... Ya ben ne <laughs> diyorum? Eee... Sizin de inşallah güzel kurban bayramınız geçer. İnşallah güzel güzel kurbanlarınız vardır. Ee, ufak kısa bir video olacaktır. Biz de burada Minecraft'ta ufak bir kurban kesimi yapacağız. Ben bu videoyu sadece sizin e, kurban bayramınızı mübarek, mübarelemek, kutlamak için açtım bu videoyu. Yani ufak kısa bir video. Umarım mutlu olursunuz. Benim tek isteğim, bu videoda like istemeyeceğim. Bu arada sizden tek isteğim şu. Bayramınız mutlu olsun. Ee, akrabalarınızla görüşün. Büyükleriniz el, büyüklerimi ellerimde, ellerinden, küçükleri gözlerinden öperim bu arada da. Çok heyecandan ben konuşamıyorum. Dışarıda kurban kesiliyor, çıkmak istiyorum o yüzden. Hemen size bu videoyu çekiyorum, yolluyorum. Bayramınızı mübarek diyorum. Ee, dediğim gibi işte öyle. Biz de bu ara kurbanlarımızı keselim. İnekten başlayalım, danadan. <laughs> Ee, benim tek isteğim sizin mutlu olmanız bu bayramda. Umarım da öyle olursunuz. Ee, bayram güzel geçenler bayram sonu bu videonun yorumuna yazsınlar. Bayramım, bayramı çok güzeldi. Herkes bu bu videonun yorumlarda birbirinin bayramını kutlasın, mübarek etsin. Ee, el öpermiş gibi emojiler falan yollasın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dediğim gibi hiçbir like istemiyorum. Tek istedim sizin sağlığınız ve mutluluğunuz. Bu arada da sağlığınız e, şey kendinize de çok dikkat edin. Çünkü korona virüs de geri şey çıkmaya başladı. Çıkmaya başladığında çoğalmaya başladı. O yüzden kendinize de dikkat ederseniz çok güzel olur. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bayramınız mübarek olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.